Evrenimiz ve galaksimiz hakkında kısa bilgiler. Plüton'un en büyük uydusu Charon, Plüton'un yarısı kadardır. Şimdiye kadar uzaya gönderilen en büyük nesne Uluslararası Uzay İstasyonu'dur. yüz dokuz metre uzunluğundaki Uluslararası Uzay İstasyonu, Dünya'nın dört yüz kilometre üzerinde yer alır ve gece gökyüzünde görülen en parlak üçüncü nesnedir. Plüton'da bir gün yüz elli üç nokta altı saat sürer. Plüton kendi ekseni etrafında en yavaş dönen cüce gezegenlerden biridir. Bu nedenle bir Plüton günü yüz elli üç nokta altı saat yani altı gün dokuz saat otuz altı dakikaya eşittir. Güneşe yakın yörüngede döndükleri için Merkür, Venüs, Dünya ve Mars iç gezegenler olarak bilinir. Sizler bu konular hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz.